Efendim Zeynep.
Ne yapacağız?
Ya aşkım benim biraz keyfim yok. Bir de birkaç işim vardı zaten. Siz gidin tamam, ben gelmeyeyim.
Hadi görüşürüz.
Bak şu arkada tek başına oturan kız var ya o. Becerebilecek misin?
Merak etme. Çantada keklik bu iş.
Becerebilirsen anlaştığımızın üzerine bonus da var.
Ah, ay çok özür dilerim ya. Üf, ne sakarım.
Dikkat etseydiniz ya.
Vallahi ne deseniz haklısınız.
Tamam tamam.
Ay, çok özür dilerim. Ben size hemen yeni bir içki ısmarlayayım.
Yok vallahi gerek yok gerçekten.
Aa, hayır hayatta olmaz. Lütfen kendimi affettirmeme izin verin. Bakar mısınız? İki tane. Ay burada ben buralara yabancıyım. Kusura bakmayın böyle teklifsiz oturuyorum ama. Ay rahatsız etmiyorum değil mi?
Tabii buyurun.
Tanışmadık bu arada. Cansu ben.
Başak.
Olacak bu iş olacak.
Böyle bir şey olmuş, bir şey darlanmış gibi bir halim var. Hayrola kötü bir şey olmadı değil mi?
Yani çok önemli bir şey yok aslında ya.
Tatlım, belli ki senin dertleşmeye ihtiyacın var. Dertleşmek için de en iyisi benim gibi hiç tanımadığım bir yabancıdır. Ay nasıl olsa bir daha beni hiç görmeyeceksin. Anlat kurtul. Değil mi?
Yani
Dur tahmin edeyim. Gönül meselesi bu.
öyle.
Yani en yakın arkadaşımla aynı adama aşık olduk. Şimdi ben yani aşkımın peşinden gideyim falan desem arkadaşımı üzeceğim. Onu üzmeyeyim desem kendim üzüleceğim. Çok üzüleceğim. Ya bir de insan kırk yılın başı aşık oluyor ya. Ben öyleyim yani.
Aşkın için mücadele etmelisin. Ya aslına bakarsan benim de durumum senden çok farklı değil biliyor musun?
Sana ne oldu ki?
<sighs> Adama deliler gibi aşıktım. O da aşıktı. Ama başkasına. Yani hatta evlenmek üzereydiler.
O kötüymüş yalnız ya.
Ama ben senin gibi mücadeleyi bırakmadım. Aşkımı elde etmek için her şeyi yaptım.
Ne yaptın mesela yani?
Şimdi şöyle, dünden önce kaldığı otele gittim. Evlilikten vazgeçirmeye çalıştım. Kovdu beni.
Oo. Ee?
Ben ne yaptım? Onu telefondan diğer kızı aradım. Evleneceğin adam şu anda benimle otel odasında canım dedim.
Hadi ya.
Kız gelinliğiyle basmış oteli ya. Benimki o sırada banyodan çıkmış. Üstünde sadece banyo havlusu var. Manzara yanlış anlamaya gayet müsait. Atmış kız yüzüğü.
Gerçekten mi ya?
Tabii benimki bana çok kızdı. Buraya gelmiş. Ben de onun peşinden geldim.
Bir dakika bir dakika. Bu adam kim ya? Bunun adı ne?
Birazdan görürsün. Gelecek. Konuşmak için çağırmıştım da. Gelmek üzeredir hatta. Unutma. Aşkın için mücadele etmelisin.
Kutay ya bu. Bildiğin Kutay.
Sakın.
Ne oluyor ya?
Hayatımı mahvettin benim. Sevdiğim kızı kaybettim senin yüzünden.
Kutay.
Asla arama beni. Asla.
Kutay.
İnanamıyorum ya. Gerçekten böyle mi olmuş?
E siz Zeynep'le değil miydiniz ya? O nerede?
Ya işte aradın sen, acil dedin. Kız da ayrılmıştık yeni. Arabayla uzaklaştı o. A, a geldi işte.
Selam. Ne yapıyorsunuz? Ne oldu ya bu kadar önemli? Anlatın bakayım.
Yani yemin ederim nasıl başlayacağımı bilmiyorum şu an.
Kötü bir şey mi oldu?
Vallahi iyi mi kötü mü? Buna sen karar vereceksin Zeyno.
Kutay'la ilgili.
Yapmayın ya. Şunun adını artık ağzımıza almayalım lütfen.
Ya aşkım tamam haklısın. Bak biz de en az senin kadar nefret ediyoruz Kutay'dan. Hatta senden daha çok. Ama senin bunu mutlaka dinlemen lazım.
Vallahi şok olacaksın.
Ne oldu ya? Anlatın bakayım.
Şimdi
Hayır ya. Nasıl yani? Bir dakika, çok sa- saçma bir şey bu. Kutay beni aldatmamış mı şimdi? Bunu mu demek istiyorsunuz?
hiçbir şey demek istemiyorum. Olay böyle yani.
E tamam, bu da ona çıkıyor işte.
Ya haklısın tamam kafan karıştı. Allak bullak oldun ama benim sana bunları mutlaka anlatmam gerekiyordu.
Ya tamam, ben odaya girdiğimde bir kız görmedim ama ortam resmen ben seni aldatıyorum diye bağırıyordu.
E, kız böyle düşünmeni istemiş işte. Resmen planlamış her şeyi.
Bilmiyorum ya.
O zaman aldatmamış işte demek ki.
Yok ya, sonuçta Kutay bu. Güven olmaz ona.
Doğru.
Şu an bana en iyi gelecek şey Rüzgar. Ben onu görmeye gidiyorum.
E çarşıya inecektik birlikte.
Sizinin, ben gelirim sonra.
Tamam kuzum.
Sence Başak olanları senin kıza anlatır mı?
Benim tanıdığım Başak var ya, çoktan anlatmıştır. Zeynep'in de içi içini yemeye başlamıştır bile.
Peki sence Zeynep bu hikayeye inanır mı?
Zeynep ilk başta inanmayacak. Ya inanmak istemeyecek. Ama zamanla içi içini kemirecek. Acaba Cansu'nun anlattığı hikaye doğru olabilir mi diye düşünecek. Benim de istediğim o zaten.
Dur tahmin edeyim. Rüzgar'la yaşadığı ilk kavgada Zeynep'i teselli etmeye gideceksin. Böylece de
Sen bayağı kapmışsın ya hikayeyi. Bravo. O kavga da o kadar uzak değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.